Merhabalar. Bugün Karaşimşek devresi diye bilinen bir devreyi yapacağız Arduino e, Tinkercad Circuit ile. Hemen yeni devre oluştur diyelim. Bunun için e, deneysel küçük devremizi alalım. Şu şekilde. E, led, bol bol led kullanacağız bu uygulamamızda. Ledlerin de birbirine yakın olması e, ışıkların e, ileri geri giderkenki görüntüsü açısından önemli. E, ledlerin e, hepsinin eksi ayağını şuraya bağlayacağım. E, artı ayağının üzerinden direnç üzerinden de Arduino karta götüreceğim. O yüzden e, eksi ayağı kısa ayak eksi ayak olduğu için e, bağlantının da anlaşılabilir olması için bunu çeviriyorum. Şu şekilde yaptığımız zaman şöyle rahat bir şekilde eksi ayağını buraya bağlayabilirim. E, diğer artı ayağını da hemen devreyle buluşması için şu şekilde bağlantımı gerçekleştiriyorum. Biraz yaklaştırırsam daha iyi gözükecektir. E, şu şekilde bağlamış oldum. Daha sonra kontrol C, kontrol V ile ledimi şu şekilde çoğaltarak bağlantılarımı hızlı bir şekilde yapıyorum. Artık kontrol V yapıyorum sadece. kontrol C'yi daha önce yaptığım için e, bir noktayı kaçırdım herhalde. Tekrar kontrol C, kontrol V yaptım. Şöyle dört etti. beş, altı, yedi, sekiz tane bağlasam şu an için yeterli. sekiz tane led'i yan yana bağlamış oldum. Ee, bu ledleri tabi direkt bağlamaktansa ne yapacağız? Ee, önce bir rezistör yani direnç bağlayacağız önlerine. Şu ayakta birbirine temas halinde olduğu için e, direncimizi buradan bağlayacağız. Direncimize bir ölçü verelim. Mesela diyelim ki iki yüz yirmi ohmluk bir direnç olsun bu. Şu şekilde. Daha sonra kontrol C, kontrol V yaparak hızlı bir şekilde kontrol V yerine aldırıyorum. kontrol V yerine aldırıyorum. kontrol V, kontrol V. Evet. Her bir led için bir direncin bağlantısını gerçekleştirdik. Daha sonra buradaki dirençlerden de Arduino kartımıza çekeceğiz. Arduino kartımızı da hemen devrenin yanına alalım.
Şu şekilde aldım. Ee, bir tane tüm ledlerin ayakları bakın birbirine aslında komşu halinde. Bunların hepsini G N D'ye bağlayacağım. Tek G N D çekiyorum. Şöyle. Şuraya bağladığınız zaman düz olması için biraz özen gösterdim. Evet. Buraya bağladığımız zaman dediğim gibi buradaki dikeydekilerin hepsi birbirine bağladığı, bağlı olduğu için ledlerin hepsine tek bir kabloyla G N D'ye bağlamış oldum. Ee, ikiden başlayarak da sırayla şöyle dörde çekeyim. İlk dirençten itibaren hızlı bir şekilde de buranın bağlantısını yapacağım. Birazcık aşağıya çekeyim. Evet. Bağlantıları yaptıktan sonra artık kodlama kısmına geçebiliriz. Kod kısmında şu kodu atalım. Şimdi e, karaşimşek devresinde ilk ledden itibaren, yani iki nolu girişten itibaren başlayacağız. dokuz nolu girişe kadar hızlı bir şekilde yaktırmaya çalışacağız. E, yani şu şekilde iki nolu pine değer yüksek göndereceğiz. Daha sonra çok kısa bir süre bekleteceğiz. sıfır nokta bir saniye. Daha sonra tekrar gene iki nolu pinin değerini alçak yapacağız. Yani kod simülasyonu başlattığımızda şu şekilde iki nolu led yanacak. Pardon, şuraya iki nolu dememişiz. Neden sönmüyor dedim. Simülasyonu durdur. Tekrar başlat. Evet. Şu anda tabi süreyi çok az verdiğimiz için gözükmüyor ama diğer ledlere verdiğimiz zaman göreceksiniz bunu da. Diğer ledler için de bundan çoğaltarak gireceğim. Çoğalt diyorum. Sırayla üç olacak. üç ne oluyor? Biraz küçültebilirim. Birazcık daha aşağı alayım. Hepsini alayım. Çoğalt. üçten sonra sırayla dört, beş, altı ve yedi içinde ee, şuradan alsak aşağı doğru kaydıralım gene. beşten sonra altı, altıyı açtık, kapattık ve yedi.
Ee, sekiz dokuz da varmış. Ben onu atlamışım. Hemen altıdan itibaren iki tane daha çoğalttım. Buraya geldik. yedi, sekiz nolu pin. Pardon, şuradan sekiz nolu pin. Daha sonra da dokuz nolu pin diyerek bitireceğiz. Evet, simülasyonu başlat dedim. Bakın ledlerimiz arka arkaya bu şekilde yanıyor ve sönüyor. Buradan geriye de götürerek hani karaşimşek devresinde e, yapmamız gereken gene tabii kodlarla biraz e, tekrar çoğaltarak dokuzdan aynı işlemi bu sefer e, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir olacak şekilde geriye doğru götürerek o kısmı da yapabilirsiniz. Aslında hani aynı kodu defalarca tekrar ederek bir uygulamayı yapmaya çalıştık. E, karaşimşek devresi diye buna da yazalım. Simülasyonu durdur dedim. Tekrar ana sayfama geri dönüyorum. Şimdi normalde tabii bu kadar uzun komutlarla değil de daha da kısaltmamız gerekir aslında buradaki komutu. MBlock'ta anlatacağımız zaman bunun ne kadar daha kısa olduğunu göreceksiniz. Burada değişken tanımlasak bile değişkenleri pinlere yerleştirmemize izin vermiyor. Ama bunu da yapabiliriz tabii. Buradan bir tane çoğalt diyeyim projeyi. Sadece ön bilginiz olsun diye bundan sonraki kısmı sadece böyle bir şeyin olduğunu görün diye yapacağım. Evet, kopya karaşimşek devresi. Şimdi burada kod kısmına geleceğim. E, metin tabanlı kod yazacağım. Dolayısıyla eski kodları şöyle silebilirim. Şuradan şunları da sildim. Evet. Şu anda buradaki metin tabanlı kodu çalıştır dediğiniz zaman sadece iki nolu e, devreye sinyal gönderecek. iki nolu led yanacaktır. E, bunu şöyle yapabiliriz. Bir tane L E D değeri diye bir tane e, şey tanımlayalım. ikiden başlayacak. iki nolu giriş verdiğimiz için. Bu da bir sayısal değer olacak. Şöyle noktalı virgül koydum. Ben burada e, L E D değerini yaktıktan sonra iki noluyu yaktım mesela. Daha sonra bunu e, bir e, değer arttıracağım. Buradaki iki gördüğümüz yere de L E D değeri yazacağım. Hem blokta bunu yapabileceğiz zaten. L E D değeri diyorum. Simülasyonu başlat dediğimiz zaman metinsel kodlamayla bakın ne kadar kısa olduğunu aslında görebilirsiniz yapacağımız kodlamanın. Tabi e, şuradaki değer, yani artım değeri, L E D değeri e, dokuzdan sonrasını yazmıyor. E, dolayısıyla şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki e, mesela L E D değeri başına da bir kontrol koyalım. If L E D değeri eşit eşit işte dokuz olduktan sonra L E D değerini tekrar iki yap derseniz hep e, dokuzu sondan tekrar başa geri alacaktır. Simülasyonu başlat diyorum. Bakın tekrar başa alıyor. Şurada şuna dikkat edelim. E, sondaki L E D dokuz nolda giriş olduğu için yanmıyor. Çünkü burada L E D değeri sekiz olduktan sonra dokuz oluyor. dokuz derken tekrar iki yapıyoruz. Başa dönüyor. O yüzden bunu on yaparsanız dokuzu da görecektir. Tabii önce bir simülasyonu durdurduk. Kodu güncelleyelim. on yaptık. Şu anda gerçek e, Arduino I D E'leri olsa bu şekilde komutları yazarak e, çalıştırabiliriz. E, ki fiziki olarak yaptığımız zaman da bunları yapacağız. Buranın ön hazırlık olması açısından yapıyoruz. Şimdi baştan gitmesin, geri gelsin istiyorsak gerçek karaşimşek devresindeki gibi. Burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi birer birer arttırıyoruz ya, daha eğer on olduktan sonra eksi bir eksi bir geri gitmesini isteyeceğiz. O yüzden buraya bir tane yine integer olan integer olan artım miktarına gerek yok. Artım diye bir değişken tanımlıyorum ve bunun değeri de başlangıçta bir olacak. Şuraya artım diyorum. Birer birer artmasını zaten sağlayacak. Koşulumuz şu olacak. on olduğunda on olduğunda şöyle yapacağız. Artım artımı eğer ben çarparsam eksi bir ile dokuzuncu led yandıktan sonra on değerini sağladığı için bu sefer artım miktarı eksi bir olacağı için geriye gitmeye başlayacaktır. Yani şöyle. Bakın geriye gitti. Tekrar geri gelmiyor çünkü artık ee, eksi bir eksi bir sıfıra kadar gitti. Sıfırdan sonra da artık biz göremiyoruz. O yüzden buraya bir tane daha son bir koşul daha koyacağım. Umarım kafanız çok karışmamıştır.
Şöyle diyeceğiz. Veya operatörümüz var. Yani onsa veya led değeri kaçsa iki ise, yani iki ile on arasında gezmesini istiyorum ben. Tabi eşitlik şu şekilde konur. Artı mı var olan değerin eksi bir ile çarp dersek artı bir iken ileri doğru giderken eksi bir olacak. Geriye doğru gitmeye başlayacak. iki olduğunda da artı değer tekrar eksi ile çarpıp artı olacak. Bu şekilde gel git yapacak. Loop zaten döngü demekti. Daha önce de bahsetmiştim. Şimdi başlatalım simülasyonu. Bakın şu şekilde karaşimşek ışıklandırması devresi. Ee, bunu blok tabanlı da göstermek istedim aslında. Ee, ama dediğim gibi değişken atayamadım e, Circuit'ta. Ee, mBlock'ta oluyor. İleriki derslerimizde mBlock'a geçtiğimizde tekrar bu e, konu akışında ilerlemeye çalışacağım zaten. Son olarak da yine Arduino I D E ile fiziksel olarak devrelerimizi tasarlayacağız. Umarım e, ileriki derslerde bu kısımları daha iyi anlatabilirim ya da daha iyi anlaşılabilir. E, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.